Diş taşı nedir? Tartar nedir? Diş yüzeyinde bakterilerin birikimine neden olan bir plak oluşur. Bu plak dişlerin fırçalanmasından yaklaşık 12 saat sonra oluşmaktadır. Bu nedenle dişlerin günde en az 2 defa fırçalanarak bu plağın uzaklaştırılması istenmektedir. Plağın yeterli uzaklaştırılamadığı, etkili fırçalamanın yapılmadığı durumlarda tükürüğümüzde bulunan minerallerin ve bakterilerin de tutulumuyla birlikte diş taşı, tartar oluşmaktadır. Diş taşı özellikle dişlerin arasında, kök ile diş eti arasında birikir. Üst dişlerin yanağa bakan iç yüzeylerinde ve alt dişlerin de iç yüzey içerisinde oluşumu sık görülür. Dişlerin altında bulunan sert ve iniş çıkışlı hat bu durumun bir işaretidir. Diş taşı ayrıca diş eti çizgisinin altında da gelişebilir. Diş eti çizgisinin üzerindeki birikintiler sarı ya da bronz renkte olup uzaklaştırılmaması halinde daha fazla da büyüyebilir. Diş eti çizgisinin altında gelişen birikintiler ise kahverengi ya da siyah renklidir. Diş taşı birikimi dişlerin renk bozukluğuna neden olmakla birlikte diş eti enfeksiyonlarına ve hatta çene kemiğinde erimeye neden olabilmektedir. Diş etlerine baskı yapan diş taşları diş eti çekilmesi de yapabilmektedir. Yoğun miktarda bakteri içeren diş taşları ağız içinde enfeksiyonlara yol açabileceğinden temizlenmesi gerekmektedir. Diş taşı temizliği nasıl yapılır? Diş hekimi ilk olarak ağız içi muayene yaptıktan sonra standart diş temizliği ya da diş eti hastalıklarında olduğu gibi ileri düzey temizlik yapılıp yapılmayacağına karar verir. Genellikle anestezi kullanılmadan bir takım ultrasonik ve periodontal aletlerle diş taşı temizlenir. Diş taşı temizleme sırasında doktorunuz plakları, diş taşlarını dişlerinizin arasından ve diş eti çizgisinden temizler. Ardından diş taşı oluşumunu engellemek ve dişlerinizi parlatmak için polisaj yapar. Diş taşı temizliği sırasında gerek görülürse diş ipiyle diş araları da temizlenir. Bazı dişlerin kök yüzeylerinin de temizlenmesi gerekebilir. Bu durumda kontrollü olarak diş taşı bölgeden uzaklaştırılır. Böylece diş eti hastalıklarının da önüne geçilmiş olunur. Bu video sadece bilgilendirme amaçlıdır. Diş hekiminiz ile birlikte hangi tedavinin sizin için en uygun olduğuna karar vermeniz gerektiğini hatırlatmak isteriz. Videolarımızı bilgilendirici buluyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.